Acı elma yağının cilde faydaları. Acı elma yağı hücre yenileyici özelliğe sahiptir. Bu yönüyle pek çok kozmetik ürünlerde kullanılır. Ciltte oluşan kırışıklıkları iyileştirir ve daha canlı bir cilde sahip olmanızı sağlar. Gözenek sıklaştırıcı özelliği de bulunan acı elma yağı, cildin daha sıkı görünmesini sağlamaktadır. Böylece daha parlak cilde sahip olabilirsiniz. Acı elma yağı tam bir cilt ilacı niteliğindedir. Mikrop kırıcı özelliği ile sivilceleri kurutur ve temizler. Akne problemi ile stres içinde olanlara tavsiye edilebilir. Cildin daha temiz ve arınmış görünmesine de destek olur. Eğer çok yağlı bir cilde sahipseniz acı elma yağı cildin yağ dengesini korur. Ciltteki yağlanma sivilceyi de meydana getirir. Acı elma yağı da hem sivilceyi hem de yağlanmayı önler. Zaman zaman cildinizde oluşan kesik ve yaraların daha çabuk iyileşmesi için acı elma yağı etkili olacaktır. Acı elma yağı satın almak istediğinizde yakınlardaki bir aktara uğrayabilirsiniz. Aktara kullanım amacınıza uygun acı elma yağı almak istediğinizi ifade edebilir. Alırken kutuyu kontrol edip almanız tavsiye edilir. Pek çok bitkisel ürün satan firma tarafından piyasaya sürülmüştür. Doğal ve organik acı elma yağı yapan üreticilere denk geldiyseniz güvenli satış noktalarından temin edebilirsiniz. Acı elma yağını aktardan alabildiğiniz gibi internet üzerinden satış yapan firmalar ile de iletişime geçip temin edebilirsiniz. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka hekiminize başvurmanız tavsiye edilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.